Benim kedim bugün ilk gün yeni eve getirdik. Çok tatlı. Delal, Delal. Oy, oy, oy. Adı kadar da güzel. Temizliğe bak sen. Temizliğe bak. Delal. Delal. Oy, yelim seni. Delal. Delali, delali. Çok tatlı. Bakışa bak. Daha 8 haftalık. Süt de yeni kesildi. Değil mi? Ne oldu sana? Sıcak değil mi? Oy, oy, oy. Delali. Bizim evin yeni üyesi. Delal hoş gelmiş ailemize. Bereketiyle gelmiş.